Bilgisayarın mı bozuk? İnternete giremiyor musun? Üzülme. Bilgi Evlerimiz senin için E B A destek noktası. Hadi ne duruyorsun? En yakın bilgi evine gidip canlı derslerini izleyebilirsin. Ee, bu arada kulaklığını getirmeyi unutma, olur mu?
Hikmet Uluba'da okuyordum. yedinci sınıf öğrencisiyim. Evimde bilgisayarım vardı ama internetim çekmiyordu. Aklıma e, Bilgi Evi gelmişti Yasin Kartoğlu'nun yaptığı için. İşte geldim buraya, canlı yayınlarıma katıldım. Çok mutlu oldum.
Evimde internetim yoktu. Ee, üzülüyordum çocuklarım diğer çocuklardan geri kalacak diye. Ama buraya geldim, sordum, çok mutlu oldum, çok memnun kaldım ve teşekkür ediyoruz Sayın Belediye Başkanımız Yasin Kartoğlu'na ve buradaki hocalarımıza.